Yaşındaki üniversite öğrencisi öz yeğeni resmi nikah kıydırarak evlendi. Olay ortaya çıkınca amca yeğen kayıplara karıştı. Savcılık nikahla ilgili soruşturma başlattı. Sosyal hizmet uzmanları ise devletin onayladığı bu nikahı ensest nikah olarak değerlendiriyor. Habertürk gazetesinin haberine göre Açık Öğretim Fakültesi öğrencisi YK'nın öz amcasıyla evlendiğini öğrenen anne baba nikahın bozulması ve nikahı kıyan memurun yargılanması için savcılığa başvurdu. Savcılık soruşturma başlattı. Savcı belediye resmi nikah kıysa da medeni kanuna göre nikahın geçersiz olduğu yönünde karar verdi. Evlenen amca yeğen ise kayıplara karıştı. Sosyal hizmet uzmanları devletin de onayladığı resmi ensest nikahı ilk kez duyduklarını ve yönetmeliğin 15. maddesine göre amcayla yeğenin evlenemeyeceğini söylüyor. Dizilerde evlilik dışı ilişkilere